Zaman kendine gelir, anestezi ne zaman normalde o zaman.
Bir cümle bile aslında yeterli olur.
Alırız ama beklemeniz gerekecek akşam.
Ama niye tutturuyorlar?
Diyor, ameliyata götürecekler.
Ama bu, bunu götürmeyecekler mi?
Yok, arabayla götürüyorlar, onunla dönecek.
E ben sakat değilim ki.
Tamam, sen sakat değilsin ama onunla daha rahat gidiyorsun diye.
Ben sakat değilim. Tamam da ben sakat değilim ki.
Değilsin sen sakat. O sakatlar için değil zaten.
Tamam.
Ameliyata gidenler için o. Tamam mı?
Ha.
Bütün hastalarımızı bununla götürüyoruz aşağı.
Hadi gel. Buradan mı geçecek, oradan mı?
Çıkarıyor.
Buradan alalım.
Oradan in hadi Mustafa, in aşağıya oradan.
Buradan buradan.
Oradan oradan. Serumun orada.
Burası daha yakın sana hem.
Terlikler orada mı?
Terlikleri
Ayakkabısını getir.
Tak aç.
Geriye doğru yaslan, rahat edeceksin. Ayaklarını, ayaklarını koyar mısın? Tamam, gidelim. Çok geçmiş olsun.
Teşekkürler. Mustafa görüşürüz.
Görüşürüz.
Keyifli mi böyle gitmek? Mustafa. Keyif.
Bay bay.
Geçmiş olsun.
Bekliyoruz seni. Bekliyoruz seni. Arkadan hasta çıkıyor, orayı keselim.
Kadar toparlamaya, içeriye almaya çalıştık Mustafa. Henüz erken bir şey söylemek için.
Dağılmayacak değil mi?
Mümkün olduğu kadar dağılmaması için uğraşacağız. Şu anda dinleniyorsun zaten. Şimdi uyu, uyuma zamanı, dinlen. Şu anda bir şey yok. Rahat ol Mustafa. Sonra ufak ufak. Vallahi Mustafa beklesin, ben zaten göndereceğim Mustafa.
Duydun mu Mustafa?
Birazcık beklesin ama. Birazcık.
Bir yemek memek ye.
İyiyim. Çok iyiyim, o gemi yerinde. İşte göz ameliyatı olacağım. Gözüm düzelecek. Gözüm düzelecek. İşte göz ameliyatı olacağım. İyileşeceğim. Çünkü gemi yerinde. Zaten azından artık ameliyata alıştım. Ben artık alıştım. O kadar. Gemi yerinde. Biraz nefesim daralıyor ama yine de kendimi hissediyorum. Nefesim daralıyor ama gemi yerinde iyi, iyiyim. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Üç aylıkken havala geçirdi. Biz doktora götürdük. Havala iki gözü de kaydı. Biz bir sefer doktora götürdük. Birini düzelttiler. Diğeri kal, geri kaldı. Üç yaşındayken evden sırt üstü düştü. Göztepe Hastanesi'ne götürdük. Onun dedi sinir damarları ezilmiş. Çocuğun üstüne fazla gitmeyin. Sinirli olur, biraz idare edin. on sekiz yirmi yaşına kadar bekledik. Şimdiye kadar devam etti. Allah razı olsun, bu arkadaşlar da bize denk geldi. Elimizden tuttular, sağ olsunlar, var olsunlar. Allah razı olsun. Allah iyi olur, daha iyi olur. Gözü şaş, yani önemli olan ara, arkadaşlar arasında şaş, şaşı düzeltmek, yani o belki psikoloji de düzelir.
Önemli olan odur bizim için.
Sosyal medyada e, futbol üzerinden e, çok tuttu. Çok büyük hayran kitlesi var. E, bu hayran kitlesi taraflı tarafsız bütün takımlar e, onun temiz kalbine, güzel yüreğine inanarak onu çok sevdi. Biz de onun ailesi olarak hep yanındayız. Ama bu gözünde kayma var. Bundan dolayı Mustafa hani arkadaşların tarafından da bazen rencide edilebiliyor. Küçük çocuklar tarafından. Ha, bundan dolayı Mustafa rahatsız oluyor. Evet, belki gözündeki, sol gözündeki görme kaybı düzelemeyecek ama en azından gözündeki şaşılık yerine oturacak ve bu psikolojik olarak ona çok büyük katkı sağlayacak. Biz de Mustafa'nın iyi olması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İnşallah ameliyat güzel sonuçlanacak. Zaten basit bir ameliyat.
Özellikle sinir felçlerinde başarı oranımız e, hastadan hastaya değişmekle beraber yüzde elli, yüzde yetmiş oranında tek ameliyatla başarılı olabiliyoruz. Ancak tekrarlayan operasyonlar da gerekebiliyor. Ameliyatımız bizim genel anestezi altında genelde narkozlu ameliyatlar yapıyoruz. Genel anestezi altında yaklaşık bir saat, bir buçuk saat süren bir ameliyat. Uzun bir ameliyat olacak. Çünkü kasların tam pozisyonunu ve konumunu bilmemiz gerekiyor. Mustafa'nın daha önce geçirdiği bir şaşılık ameliyatı öyküsü var. Daha önce zaten bir ameliyat yapılmış. O yüzden kasların yerini kontrol ederek kendimiz ameliyathanede en uygun şekilde ameliyatı sonlandırmayı düşünüyoruz. Sonrasında yaklaşık bir, bir hafta iyileşme süreci var. Bir hafta boyunca belli şeyler yasak olacak. Genelde biz rahat bırakıyoruz. Hastanede tutmuyoruz hastalarımızı. Belki bir gün tutuyoruz, belki hiç tutmuyoruz. Ondan sonra bir, bir hafta dinlenme süreci sonrası her şey normale dönüyor. Öykü de var tabii. Bu ameliyat iki bin üç yılında yapılmış. Yani Mustafa üç yaşındayken. O yüzden ameliyatın kim yaptığı, neden yapıldığı hakkında maalesef bir bilgimiz yok. O yüzden zaten ameliyat, özellikle şimdiki ameliyat birazcık daha bir zor bir e, zorlaşıyor bizim için. Birazcık daha önem kazanıyor. Maalesef bizim de bilgimiz yok. Ameliyata girince göreceğiz neler. Özellikle sinir felçlerinde belli bir süre beklendikten sonra çözüm vardır. Bunu hastalarımız bilsinler, e, unutmasınlar. Bu artık yapılacak bir şey yok. Bizde hiçbir zaman olmaz. Biz her zaman doğru bir şekilde çözmek için hastalarımızı bekliyoruz. Ameliyat beklediğim gibi geçti, başarılı geçti. Mümkün olduğunca gözü ortaya almaya çalıştık. Tabii görme ihtimalimiz biraz düşük bu hastalarımızda ama gözü mümkün olduğunca kaymasını toparlamaya çalıştık. Şimdi nekahat döneminde daha yeni bitti ameliyat. Önce bir dinlenecek, bir kendine gelecek. Sonra yarın bir kontrol edeceğiz. Bir, bir hafta sonra kontrol edeceğiz. Her şey iyi olsun diye bekleyeceğiz artık.